Ey kapılarını açmak için Ya Fettah diyen! Hakk'a açılan kapılar ve anahtarı insanda olmasına karşın, kapıları ve onları açan anahtarları bulamadığından Hakk'a gidemezler. Burada Mürşid-i Kamil'in işlevi devreye girmektedir ki, o kapıları ve anahtarları talibine göstererek Hakk'a gitmelerini sağlar. Akıl kapısının anahtarı tefekkür ve derin düşünmektir. Gönül kapısının anahtarı ise aşktır. Bu iki kapıyı açmayı başaranlar, diğer bütün kapıların kendiliğinden açıldığını göreceklerdir. Gönül kapısı aşk ile yanıp bütün kötü duyguları yok ettikten sonra açılan kapıdır. Akıl kapısı ise ilim ve tefekkür ile kötü düşünceleri yok ederek, arınıp temizlenerek zekaya, ferasete, basirete, ruha ve nura dönüşerek kapıların açılmasıyla hakikat menziline ulaşır. Ağız kapısı dilin yalnız hak kelamını dile getirmesiyle hak kapısına dönüşür güzel canlar. Dilini tutan, aklını işleten, gönülü kırmayanlara cümle kapılar açılacaktır. Bir kapıyı, o kapıyı açan anahtarla açarız. Maymuncukla ise her kapıyı açarız. Mürşid-i kamil pirler taliplerine öyle bir anahtar verirler ki, talip o anahtarla bütün kapıları açar. O aşk anahtarıdır. O öyle bir anahtardır ki, kapalı beyin hücrelerini, kararmış gönüllerin kapılarını açar, oraları temizler ve tekmilleşmeyi sağlar. Haksal anahtar, kötülük kapılarını kilitlerken iyilikler kapısını açar. Her mürşit aslında haksal bir anahtardır. Mürşide vesile edenler haksal bütün kapıları onun anahtarıyla açacaklardır.